Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biberlerimi, mercimeklerimi, ya biberimi, mercimeğimi, fasulyemi ve çileğimi tanıtacağım. Burada tarla kurdum. Değil mi baba?
Evet, buraya Ayda bir küçük tarla yaptı.
<laughs> Küçük bir tarla yaptım. Burada mercimeğim var. Gelin.
Geldik.
Şöyle bir göstereyim. Şurada bakın filizlenmiş. Burada fasulyem var. Fasulyem daha büyük, büyük filizli. Şöyle yapışmış öbürleri.
Hı hı.
Şurada bayağı ağarmış. Çilek var. Çileğim daha tam kızarmadı. Şöyle arkası hala biraz beyaz. Burada birazcık şöyle biraz iki tane hatta üç tane daha çilek gelecek.
Hı hı.
Bu çilekleri de göstereceğiz başka bir videoda zaten çıktıklarında. Ay bunu niye geri aldıysam?
Dikkat et.
O oradayken biberi de alacaktım zaten ki. Ne düşündüm acaba?
Hı, bunlar da biberleri Ayda'nın.
Arkadaşlar şöyle. Burada biberler var. Elim toprak oldu. Şöyle, burada biberlerim var. Bunlar da hiç bir şey olmadı ama sanırım bunlar dolma biber. Aslında orada da domates bekliyor beni. Sesim biraz şey geliyor olabilir büyük ihtimalle rüzgar biraz olduğunda. Şöyle çileğimi şu şekilde itince kuşlar şey yapmasın diye şu şekilde tutuyorum.
Çok yapıştırdın ona. Tamam Ayda'cığım.
Şöyle yaptık. Arkadaşlar hava da güzel ama ben de <laughs> ödevlerimi yapamadığım için çıkamıyoruz hiç. Yani bahçeye falan. Ödevlerim biterse dışarı çıkıp video atmaya çalışacağım. Bay bay.
Hadi bay bay.